Spor Toto Süper Lig'in yirmi sekizinci haftası dev derbiye sahne oldu. Ezeli rakipler Galatasaray ve Fenerbahçe Türk Telekom Arena'da üç yüz yetmiş yedinci randevuya çıktı. Dev maçta golü erken bulan taraf Galatasaray oldu. dokuzuncu dakikada Sneijder sarı kırmızılı takımı bir sıfır öne geçirdi. Tansiyonun yüksek olduğu maçta ilk otuz beş dakikada altı sarı kart çıkarken Fenerbahçe'den Emre kırkıncı dakikada Melo'ya yaptığı hareket sonrasında ikinci sarıdan kırmızı kart gördü ve oyun dışında kaldı. Hararetin dinmediği dev mücadelede ilk yarının sonunda Galatasaray soyunma odasına bir sıfır önde gitti. Karşılıklı ataklarla geçen maçın seksen yedinci dakikasında Galatasaray'dan Melo ikinci sarıdan kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı. Dev derbinin hakemi Bülent Yıldırım toplam on iki sarı iki kırmızı kart gösterdi. Mücadelenin ikinci yarısında gol olmayınca Galatasaray Fenerbahçe'yi Sneijder'in golüyle bir sıfır mağlup etti.